Evet, bugün e, otuz Ekim iki bin yirmi dört, dün itibarıyla Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünü kutladık. Cumhuriyet çok büyük bir anti-emperyalist direniş mücadelesidir. Yedi düvelin Anadolu'ya yüklendiği ve dört bir yanını işgal ettiği bir zaman diliminde geldikleri gibi giderler diyen iradenin yansımasıdır. Samsun'a çıkıp Havza'dan, Erzurum'dan, Sivas'tan mebuslarını toplayan, millet iradesini arkaya, arkasına alan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuran, meclis hükümeti aracılığıyla milli mücadeleyi veren iradenin hukuki görünümüdür aynı zamanda Cumhuriyet. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasıyla kendisini bağlayan ve kurtuluş mücadelesini, savaşını hukuk zemininde, anayasa zemininde veren bir mücadeledir Cumhuriyet. Bu bağlamda Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, Anadolu'nun isimsiz evlatlarını rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Evet, yüz bir yılını, yüz birinci yılını kutluyoruz. Peki bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan, bin dokuz yüz kırk altıya kadar Osmanlı'nın tüm borçlarını ödeyen, tarımda ve sanayide büyük bir devrim gerçekleştiren, kültür devrimini, eğitim devrimini realize eden Cumhuriyet'ten bugün geriye ne kaldı? Acaba ikinci yüzyılın ilk Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarken temel görüntüler nelerdir? Biraz evvel Recep Tayyip Erdoğan'ı grup toplantısında izledik. O dünyanın en önemli ekonomilerinden biri, en büyük ülkelerinden birisi olduğunu her zamanki gibi söyledi. Ben size bazı tereddüte yer vermeyecek şekilde açık verileri paylaşmak istiyorum. Dünyada gelir dağılımı eşitsizliğinde ilk on ülke içerisinde sekizinci durumdadır Türkiye. Bizim önümüzde Kolombiya, Brezilya, Zambiya, Panama, Costa Rica, Ekvador ve Paraguay var. Yani Güney Amerika ve bazı Afrika ülkelerinin sıralamasında Türkiye dünyada sekizinci durumda. Tarımın başladığı topraklar gıda enflasyonunda dördüncü durumda. Arjantin, Güney Sudan, Zimbabwe'dan sonra gıda enflasyonunun en yüksek olduğu, yirmi milyon insanın karnını doyuramadığı ülkenin adıdır Türkiye. Geniş tanımlı işsizlik oranı yüzde yirmi yedi nokta ikiye çıkmış. on bir milyon insanın işsiz olduğu ve işsizliğin gelişmiş ülkeler ortalamasının iki katından fazla olduğu memlekete biz Türkiye adı veriyoruz.
Avrupa için yüzde on bir olarak tanımlanan iki bin yirmi beş enflasyon ortalamasının en az üç katını realize eden memleketin adı Türkiye, onu yirmi iki yıldır yöneten partinin adı da A K P'dir. Kredi kartı borcu vatandaşın bir haftada altı buçuk milyar T L artmıştır. Ve vatandaşın kredi kartlarına toplam borcu bir trilyon altı yüz seksen milyar T L olmuştur. İşte böyle bir tabloyu, yani vatandaşın fakr-ı zaruret içerisinde adeta inlediği bir tabloyu yaratan Recep Tayyip Erdoğan, buraya elli metre mesafede grup toplantısında Türkiye'nin ekonomide ne kadar iyiye gitti, gittiğini anlatabiliyor. Değerli arkadaşlar, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iki bin yirmi beş yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi getirildi. Bakın bazı veriler paylaşayım size. Örneğin bütçe harcamaları iki bin yirmi dörtte on bir nokta iki trilyon T L iken bu yıl on dört nokta yedi trilyon T L olacak. Yani yüzde otuz ikilik bir artış var. Toplanacak vergiler geçen sene yedi nokta altı trilyon T L iken toplananlar bu sene on bir nokta bir trilyon T L vergi toplanması planlanıyor. yüzde kırk altı buçukluk bir artış var geçen seneye göre. Ve faiz ödemeleri bir trilyon dokuz yüz elli milyar T L olarak bütçeye konuldu. Geçen yıla göre yüzde ellilik bir artış. Bu makro veriler bize neyi gösteriyor değerli arkadaşlar? Yani vatandaştan daha çok vergi toplayacaklar. Faiz lobilerine daha çok vergi ödeyecekler. Daha çok faiz ödeyecekler. Daha çok kaynak aktaracaklar. Ama özellikle yurttaşa giden, başta sosyal güvenlik olmak üzere temel kamu hizmetlerini kısacaklar ve bütçe harcamalarını azaltacaklar. Dolayısıyla bir kez daha yarattıkları krizin sorumlusu olarak vatandaşı buldular ve vatandaşın sırtına binerek bu, bu dertten kurtulmaya çalışıyorlar. Önümüzdeki yılın enflasyonunu yüzde on yedi buçuk olarak hedefliyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Asgari ücrette emekli maaşlarına bu hedeflenen enflasyon oranında zam yapacaklar. Dolayısıyla gerçek enflasyonun daha çok daha yüksek olduğu ortamda vatandaş bir yıl sonra geleceği umulan enflasyon oranı ile baş başa kalacak ve çok daha düşük ücretlere, enflasyon altında ezilmeye devam edecek. Arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılı A K P bütçesi açısından tek başına değerlendirilebilecek bir yıl değildir. yirmi iki yılın çok güzel bir makro özetine ihtiyaç var. A K P yirmi iki yılda on üç buçuk trilyon T L vergi topladı. Bugünkü kurla bu üç trilyon dolar ediyor.
altmış dört milyar dolar özelleştirmeden para elde etti. beş yüz milyar dolar borç aldı. Dolayısıyla üç buçuk trilyon dolar gelirin üzerine oturdu A K P. Buna karşılık yapabildikleri bütün yatırım miktarı yirmi iki yılda beş yüz milyar dolardır. Yani topladığı paranın ancak yedide birini yatırıma yönlendirebilmiş bir iflas ekonomisinden bahsediyoruz aslında. Aynı dönemde dış ticaret açığı toplamı bir nokta üç trilyon dolardır ve ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde yetmiş bile değildir. Ben soruyorum, bu tablonun neresiyle övünüyorsunuz? A K P'nin yirmi iki yıllık iktidarında, yani iki bin üç iki bin yirmi dört döneminde iç ve dış faiz lobilerine toplamda iki trilyon yüz seksen sekiz milyar T L para ödendi. Ve iki bin on yediye kadar her yıl aşağı yukarı elli milyar T L civarında faiz ödemesi yapılırken iki bin on sekizden itibaren bu rakamlar geometrik olarak artmaya başladı. iki bin on sekizde, on sekizde yetmiş dört milyar T L oldu. iki bin on dokuzda yüz milyar T L. iki bin yirmide yüz otuz dört milyar T L. iki bin yirmi birde yüz seksen bir milyar T L. iki bin yirmi ikide üç yüz on bir milyar T L'yi faize gömdüler. Ve arkadaşlar lütfen son iki yıla özellikle dikkatinizi çekerim. iki bin yirmi üçte altı yüz otuz iki milyar T L faize para ödendi. iki bin yirmi dört yılında ödenecek toplam para bir trilyon iki yüz doksan sekiz milyar T L. Bu veriler adeta iflasın makro göstergeleri niteliğinde. Bir kere daha söylüyorum, bu veriler ortadayken elli metre ileride A K P Genel Başkanı Türkiye ekonomisinin uçtuğunu söylüyor. Uçanlar faiz lobileridir. Uçanlar yandaşlarınızdır. Vatandaş fakr-ı zaruret içerisinde inlemektedir. Son yirmi iki yılda altı yüz bir milyar dolar faize para ödedin, hala ne konuşuyorsun? Arkadaşlar, Türkiye'nin ekonomik tablosu böyle de siyasette, yargıda, adalette daha doğru şeyler oluyor diyebilir miyiz? Bu sabah saat onda H S K önünde bir basın açıklaması yaptık. Çünkü Ekrem İmamoğlu hakkında yürütülen bir ahmak davası var. Davanın hakimiyken sürülen hakim, yani görevden el çektirilen hakim diyor ki, bana ilk derece mahkemesinde ceza vermem için baskı yaptılar.
Ceza vermeyince beni sürdüler. Eğer ceza verseydim istinafta da kararımın onanacağını, istinafı da ayarladıklarını söylediler diyor. Kendisine ilk derece mahkemesinde baskı yapan başsavcının adını veriyor. İstinafta dosyayı ayarlayan istinaf hakiminin adını veriyor. Ve bütün bunlara rağmen H S K bir soruşturma yapmıyor. Gidiyoruz, resen soruşturma yapman lazım. Yapmıyorsun, al sana dilekçe. Bu dilekçe üzerine hiç olmazsa soruşturma yap diyoruz. H S K kapı duvar. Fakat çocuklar geveze. Ağızlarından baklayı bir kere daha çıkarıverdiler, kaçırıverdiler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin A K P grup sözcüsü size o hakimi Samsun'a neden sürdüğümüzü de anlatayım diyor. Daha fazla kanıt mı bekliyorsunuz? Şimdi bu sabah bir dilekçe daha verdik. H S K bu dilekçeyi alsın ve adı geçen tüm kişiler hakkında onların beyanlarını, ifadelerini almak suretiyle bir etkin, adil soruşturma yürütsün. Bu yapılmadığı takdirde ne ilk derece mahkemesi, ne istinaf, ne de temyiz sürecinin adil olduğundan, hukuka uygun olduğundan kimse söz edemez. Biz Türkiye'de hakimlerin varlığına inanmak istiyoruz. İktidarlar gelir geçer ama anayasada yazılı olduğu gibi hakimler vicdani kanaatlerine ve kanunlara uygun davranmak zorundadırlar. Çok büyük bir çoğunluğun bu çerçevede görev yaptığını biliyorum. Hukukun araçsallaştırılmasına kimse izin vermesin. Nihayet bu sabah bir sabah sıfır altı operasyonuna daha muhatap olduk. Esenyurt Belediye Başkanımız gözaltına alındı. Sabah sıfır altıda belediye basılıyor. Esenyurt Belediye Başkanı'nın evi aranıyor, operasyon yapılıyor. Ya Esenyurt Belediye Başkanı dediğiniz kişi bir sosyolog, bir profesör, dekan, dekan yardımcılığı, rektör yardımcılığı yapmış. Yerel yönetimlerde G A P, e, Belediyeler Birliği'nde genel sekreter yardımcılığı yapmış. Bir akademisyen. Davet etseniz gelmiyor mu acaba? İlla bir itibar suikastı mı yapmak zorundasınız? Şimdi aldığımız bilgilere göre diyorlar ki dört günlük gözaltı süresinin tamamını kullanacağız. E ilk yirmi dört saatte de avukat görüşü yasak. Güzel arkadaşlar, bütün haklarından bir tarafa alıkoyun ve orada tutun. Peki neymiş biz? Acaba soruşturmanın içeriğini nasıl öğrenebiliriz? Evet, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı terörle terör soruşturmaları bürosu bir açıklama yaptı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı kim? Akın Gürlek. Akın Gürlek neyle meşhur? İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi iken Anayasa Mahkemesi kararlarına uymamakla meşhur. Sonra aynı hakimi aldınız, Adalet Bakan Yardımcısı yaptınız. Ödüllendirdiniz yani. Anayasa Mahkemesi kararlarına uymuyorsan iyi bir hukukçusun dediniz, bakan yardımcısı yaptınız. Ya Adalet Bakan Yardımcısını şimdi niye İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı yapıyorsunuz? Operasyonunuzun adını soyadını gizleme ihtiyacı da mı duymuyorsunuz? Yaptınız. Akın Gürlek artık İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı. Sabahleyin de bir operasyon yapıldı. Biz de operasyonun ne olduğunu işte gördük. Ne diyorlar? Bir iletişimin tespiti, dinleme ve teknik takip yapıyoruz diyorlar. Ben soruyorum şimdi, Adalet Bakanı'na soruyorum. Türkiye'de kaç tane belediye başkanını dinliyorsunuz? Kaç tane belediye başkanına teknik takip yapıyorsunuz? Bunların partilere dağılımı nedir? Ya bir söyleyiverin de görelim. Adaletinizi görelim, partilere dağılımını görelim. Hep beraber görelim bunları, değil mi? Hep beraber. Sonra ne diyorlar? Diyorlar ki Abdullah Öcalan'ın İmralı'daki görüşmeleri sırasında demokratik çözüm için çalıştırılabileceklere yönelik bir liste vermiş. O listenin içerisinde Ahmet Bey'in de adı varmış. Ahmet Bey'in bu konuda bir dahli var mı? Yok. Ya Öcalan'la siz doğrudan görüşüyorsunuz. İmralı ile Kandil arasında irtibat kurduruyorsunuz. Öcalan gelsin mecliste konuşsun diyorsunuz. Sonra aynı kişinin bir başkasının adını vererek görüşmelerde bu da bulunsun demesini bir ağır cezalık suç sayıyorsunuz. Birinci saptama bu. E, ikinci saptama, gene söyleyelim, buradan okuyayım ben. Ee, on yıllık süreçte, yaklaşık on yıllık süreçte terör örgütü mensubiyeti nedeniyle adli işlem kaydı bulunan altı yüz doksan dört farklı tekil kişi ile görüşmüş. Siz on yıldır Ahmet Özer'i takip mi ediyorsunuz? Yoksa on yıl diye paranteze açtı aldığınız on yıl boyunca buralardan adli işlem kaydı bulunanların süresi mi? Peki bu adli işlem kaydının niteliği ne? Mesela bu bir soruşturma mı?
Bu soruşturmaysa kovuşturmaya dönmüş mü? Dönmüşse bunlardan kaçı hüküm giymiş? Bunların görüşmelerinin içeriği ne? Mesela bir pideciyi arıyorsun, pide söylüyorsun, adam bilmem ne terör örgütünün üyesi çıkıyor. İletişimin tespitinde senin onunla telefon görüşmen çıkıyor. İçeriği ne? Dolayısıyla on yıllık süreçte böyle bir şey vardır diyerek Ahmet Özer'i suçlamanın herhalde bir anlamı yok. Üçüncü mesele Remzi Kartal görüşmesi. İzleyeceğiz, göreceğiz. Kendisinin ifadesi ne olacak bilmiyoruz. Ahmet Özer buna mutlaka bir açıklama getirecektir. Ancak Türkiye'de terörist bulamadın da, aradın taradın Türkiye'de terörist bulamadın da Esenyurt Belediye Başkanı'nı sabah altıda terörden dolayı içeri aldın. Buna kimseyi ikna edemezsin kardeşim. Bu olsa olsa senin yeni süreçte başlattığın işte kimleri yanına almaya çalıştığın, kimleri şeytanlaştırdığına, şeytanlaştırmaya gayret ettiğine yönelik bir yeni operasyon olabilir. Ben buradan bir kere daha Türkiye'nin hakimlerine ve savcılarına seslenmek istiyorum. İktidarlar gelir geçer, siz devletin hakimi, polisi, savcısı olun. Kanunlardan ayrılmayın. Kanunların çizdiği çerçevede vicdani kanaatlerinizle işlerinizi yapın. Dolayısıyla bu soruşturmanın sonucunu da serin kanlılıkla bekleyeceğiz ama şunu bil, bil, bilsinler ki biz sizi tanıyoruz, amacınızı biliyoruz, o amacınıza yürüyemeyeceksiniz. Burası eninde sonunda çağdaş demokratik bir hukuk devletine dönüşecek. Bunu da hep beraber başaracağız. Evet arkadaşlar, benim aktarmak istediklerim bunlar. Sorularınız varsa alabilirim.
Efendim ben soracağım. Şimdi Öce, e, şey e, Cumhurbaşkanı yine grup konuşmasında Kaporta, Devlet Bahçeli'nin e, Öcalan'ı meclise e, çağırıp konuşmasını istediği mesajıyla ilgili olarak hiç konuşmamış.
Evet.
Bugün konuştu, destek verdi. E, tarihi bir konuşma dedi. Tarihe not düşer hep dedi. Ve tam destek verdi. E, Sayın Özgür Özel'e de aslında yükseltiyorum e, ifadesiyle başlayan cümlelerine de destek verdi.
Evet.
Fakat meclise gelmesine umut hakkından yararlanmasına hiç girmedi. Bunu e, değerlendirdiniz mi siz?
Evet. Ee, Devlet Bahçeli o açıklamasını, meclisteki yaptığı konuşmayı yirmi iki Ekim'de gerçekleştirmişti. Bugün otuz Ekim. Nihayet sekiz gün sonra Erdoğan bir şey söyledi. Ne söyledi Erdoğan?
Ön yargısız bir anlayışla dinlenmelidir Devlet Bahçeli'nin sözleri. Devlet Bahçeli bilge bir liderdir dedi. Vallahi böyle soyut, çerçeve çizmekten vazgeç Recep Tayyip Erdoğan. Biz senden küçük ortağının sözlerine yönelik somut yanıt bekliyoruz. Ne dedi Devlet Bahçeli? Öcalan'a tecrit kaldırılsın dedi. Öcalan'a tecriti kim uyguluyordu? kırk üç aydır sen uyguluyordun. Birdenbire Ömer Öcalan oraya gitti. Kim kaldırdı? Yılmaz Tunç kaldırdı. Demek ki tecriti koyan sensin, tecriti kısmen kaldıran sensin. Bugün şu an itibariyle ne uyguluyorsun bilmiyoruz. Devlet Bahçeli ile de konuş, hukukun gereğini de yap. Sonra dedi ki Devlet Bahçeli, gelsin meclise dem sıralarından hitap etsin dedi. Dem kürsüsü diye bahsettiği, kendisinin de haftada bir çıktığı kürsü. Bu konuda Recep Tayyip Erdoğan ne diyor? Abdullah Öcalan gelip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yapsın mı, yapmasın mı? Ön yargısız anlayış lafından bir şey anlamıyoruz. Bizim anlayışımız kıt. Sen Devlet Bahçeli'nin Öcalan meclise gelsin sözünü destekliyor musun? Recep Tayyip Erdoğan sence Öcalan meclise gelip hitap etmeli mi etmemeli mi? Bir fikrini söyle ya, fikrini bilelim. Sonra ilaveten müebbet ağır hapisle hükümlü olan bir kişi o statüsü devam ederken nasıl meclise gelecek? Yani senin kocama nedeni de dahil olmak üzere mahkumları af yetkin var. İşte bir sürü IŞİD militanına, Sivas katiline bu yetkini kullandın. E kullanmayı planlıyor musun? Bir söyle bakalım. Yani çıkartıp meclise getirdiğinize göre bir mekanizma bulmanız lazım. Arkasından umut hakkı ve yasal düzenleme. Ne diyorsun bu konuda? Konuşmanın içeriğine göre buna bakalım diyor Devlet Bahçeli. Sen de o noktada mısın? Yani sekiz gün sonra konuştu ve hiçbir şey söylemedi. Biz Recep Tayyip Erdoğan'dan Devlet Bahçeli övgüsünün dışında başka şeyler duymak istiyoruz. Ve duymak istediğimiz şeyler de yirmi iki Ekim'deki sözlerine net bir yanıt niteliğinde olmalı. Katılıyor musun, katılmıyor musun? C H P'nin tutumuna gelince daha evvel defalarca söyledik, bir kere daha söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi sosyal demokrat bir partidir. Her zaman barıştan ve demokrasiden yanadır, öyle olmaya devam edecektir. Ancak bunun temel dört ölçütü vardır. Hukukilik, saydamlık, meclis zemini ve toplumsal mutabakat. Bu dört ölçütü sağlamayan herhangi bir hikayenin Türkiye'yi özgürleştirmesi ve demokratikleştirmesi mümkün değildir. Devlet Bahçeli ve Recep Tayyip Erdoğan arasındaki fısıldaşmalardan Türkiye aydınlığa kavuşmaz. Bu fikirlerimizi de net olarak söylemiş olalım.
Efendim bir de Sayın İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına ilişkin bir çıkışı oldu.
İmamoğlu yirmi dokuz Ekim'de iki konuşma yaptı. Birinci konuşmasında e, değişim devam ediyor, değişim ve dönüşüm devam ediyor dedi. Akşamki konuşmasında da rejimi tanımladı. Türkiye'nin e, çok daha iyisini hak ettiğini ve bu yaşadıklarımızın sürdürülebilir olmadığını, bu yaşadıklarımızla Türkiye'nin gidebileceği bir yolun olmadığını söyledi. Benim duyduğum kadarıyla e, Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığına ilişkin bir şey söylemedi. Türkiye'nin yönetilemeyeceğini, yönetilemediğini ve yeni bir yönetimin ancak A K P'nin ve Erdoğan'ın gitmesiyle mümkün olabileceğinin altını çizdi. Teşekkür ediyorum.